Az önce dediniz ki e, Hristofyas dünyayı geziyor ve destek arıyor askerin adadan gitmesi için, Türk askerinin gitmesi için.
Evet.
E, sizce bu konuda destek alabilir mi dünyadan?
Alıyor. Alıyor.
Asker gider mi yani?
Alıyor. Ee, Türkiye zor zor durumda bırakılır. Ee, baskı altına alınır.
Baskı altına alınır.
Ö- özellikle Avrupa Birliği de aynı talebi tekrarlamaktadır Rumlar adına. Ee, Rum idaresini tanı. Amerika da bunu istiyor.
Evet.
E, limanlarını aç, e, eşit muamele yap, askerlerini çek. E, tabiatıyla e, bu büyük bir baskıdır Türkiye üzerinde. Ha, Türkiye bu baskıya niye boyun eğdi başlangıçtan? E, ek, protokol, ek protokolü imzalarken protokolün içine niye koydurtmadı? Kıbrıs diyorsunuz, ben e, bütünleşmiş Kıbrıs meydana geldiğinde tanırım diye ve ayrı imzayı attıktan sonra ayrı deklarasyon yaptığını adamlar da geçmez dedi. Biz senin imzana bakarız. Sen Kıbrıs'ı tanımış oldun diye tutturuyorlar şimdi Türkiye'ye. Buna karşı Türkiye'nin yapması gereken bir şey var. O da bin dokuz yüz altmış Anlaşması'nı önlerine koymak ve şu maddeyi okuyun. Benim bulunmadığım bir yere Kıbrıs giremez. Siz Kıbrıs, Kıbrıs adı altında suçlu, eli kanlı, terörist bir idarenin e, devamını Kıbrıs diye üye yaptıysanız ben tanımıyorum. Kıbrıs'ı yapmış da değilsiniz. Kuzeyi yapmadınız, yapamazsınız. Kuzeye e, Kıbrıs dediğiniz idarenin e, hükmü geçmez. Siz de bunu kabul ediyorsunuz. Dolayısıyla ben üye olmadan kuzeyi alamazsınız denmesi lazım. Israr ederseniz bunu tanı diye ben sizi mahkemeye veririm. Bunu, bu ısrarda hakkınız yok çünkü.
Sayın Cumhurbaşkanı, bu konuda e, hani gündeme geldiğinde söylenen de şu oluyor. Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında e, Kıbrıs Cumhuriyeti başvurduğunda Avrupa Birliği'ne Türkiye Gümrük Birliği için buna onay verdi. Daha sonrasında
O onay verdi ve o, o onaydan sonra yine e, bir rezerv koydular. E, açıklama yaptılar aynı gün, aynı gece.
hı hı.
E, dediler ki biz Kıbrıs dedik ama bizim bildiğimiz, bileceğimiz, tanıyacağımız Kıbrıs, Rum'un Kıbrıs'ı değil, müşterek Kıbrıs'tır diye bir açıklama yaptılar. Ama yetiştiler, orada da kabul ettiler ve Avrupa Birliği temsilcileri der ki biz Kıbrıs'ı kabul ettiği için ondan sonra Türkiye'yi e, aday yaptık diye onlar da onun arkasına saklanır. Orada bir hata vardır, bir yanlışlık vardır, bir acele edilmiştir. Ama bunun üstesinden gelinmesi mümkündür. Türkiye eğer ayakta durursa, güçlü durursa ve önlerine E, uluslararası anlaşmaları koyarak siz her şeyi yapabilirsiniz ama bana hak vermiş olan bir uluslararası anlaşmayı ortadan kaldıramazsınız, değiştiremezsiniz. Benim rıza ol, ol, olmaksızın. Bana hak Kıbrıs'ı tanımaktır. O Kıbrıs sizin tanıdığınız Kıbrıs değildir. Ve ben bu sizin tanıdığınız Kıbrıs'ı tanımakla mükellef değilim. Bunun, bunun propagandasının yapılması lazım. Nedenlerinin yayılması lazım. Gerekirse mahkemeye müracaat edilmesi lazım.
Evet, yani yapılması gerekenler bunlar. E, bunu şuradan geldik. E, Sayın Hristofyas'ın e, tüm dünyayı gezerek e, askerin, burada bulunan askerin gitmesiyle ilgili destek arayışından dolayı.
Şimdi bak, evet. Şimdi bakın. Aynı oyunu bana e, Kiprianu da oynuyordu. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Eylül geldi mi? Kalkar, erteletir görüşmeleri bir ay. Bağlantısızlar toplantısına gider. Bağlantısızlar toplantısında işte meşru Kıbrıs hükümeti, Türk azınlığı, işgal diye kararlar çıkartır.
Evet.
Ondan sonra geri gelir ve o güç altında yine bildiği yola giderdi. Bir yaptı, iki yaptı, üç yaptı. bin dokuz yüz seksen üçe geldiğimizde kendisine dedim ki bak, ya görüşmeler bu şekilde veyahut da yine aynı şeyi yaparsan geldiğinde bizi aynı statüde bulmayacaksın. Çıktı gitti, aynı şeyleri yaptı, geldi uçaktan Churchill'in e, zafer işaretlerini vererek indi ve bizi e, bağlantısızlarda almış olduğu e, bizce maskaralık karar altında görüşmeye davet etti. Biz zaten hazırlanmıştık. Bunu yaparsa biz de devlet ilan edeceğiz diye.
Evet.
Onun üzerine teşekkür ettik kendisine, devlet ilan ettik.
Cumhuriyetle karşılaştı.
Cumhuriyeti yani böylelikle dengeyi bulduk.
Sağ olun. Evet.
Ee, şeyin de yapması gereken bu. Veyahut da şunu yapması lazım. Birleşmiş, evet, Birleşmiş Milletler'e demesi lazım ki Hristofyas kimi gider görürse o gördüğü kimseden ben de bir hafta sonra randevu isteyeceğim.
Sayın Talat'ın yapması gereken. Evet.
Bana randevu alacaksınız. Tek yanlı gidip herkesin kafasını doldurup anlaşmalar yapmak bu görüşmelerin seyrini bozar diye ya onu yapacak veyahut da Hristofyas'a dediğim gibi benim, benim Talat'a söylediğimi Hristofyas'a söyleyecek.
Söyleyecek.
Gidip gelirsen bu iş burada biter.
Evet.
Artık biz e,
Sayın Kiprianu'ya söylediğinizi.
şeyde, evet, evet.
Evet. Ee, bir şey sormak istiyorum size. Bunları söylüyorsunuz. Ee, geçtiğimiz programda, hatta ilk programımızda yedi Temmuz'du. E, stüdyomuzda Öğlen Ajansı'nın ilk konuğu olmuştunuz. O zaman da sormuştum. Ee, şimdi tekrar yenilemek istiyorum.
Siz buradan fikirler veriyorsunuz Sayın Talat'a. Mesela Papadopoulos'un yanında Kleridis'i görüyorduk. Ee, Sayın Talat size danışıyor mu? Böyle bir ikili ilişkiniz var mı? Çünkü siz yıllarca müzakere masasında oturdunuz.
Hayır, yani e, gayet medeni ikili ilişkimiz var. E, kendisini ama resmi anlamda danışma, resmi anlamda fikir alma diye bir şey tabiatıyla yok.
Resmi anlamda.
Çünkü iki ayrı e, uçtayız, fikirdeyiz.
Fikir. Hı hı.
E, onu onu yapar görünmek bile istemez herhalde. Ama ben düşündüklerimi hem makalelerimde yazıyorum, televizyonlarda konuşuyorum, gittiğim konferanslarda söylüyorum.
Medyaya
Gerektiğinde kendisine resmi mahiyette de ya, mektup yazıyorum.
mektup yazıyorsunuz.
Diyorum ki bu e, konuda şu var, eğer görmemişse diye. E, geçenlerde mesela Doktor Küçük'ün birinci yıl sonunda, Cumhuriyet'in birinci yıl sonunda Makarios'a yazdığı mektup var.
Evet.
Yani o bir yıl içerisinde ne kadar tahribat var, ne kadar e, Türklerin haklarını gasp etmek için oyunlar oynanmıştır. Doktor Küçük'ü bir tarafa itmek için, Türk bakanların çalışmasını, kararlarını önlemek için e, nasıl e, şey yapıldı? O, onu kendisine gönderdim. E, çünkü e, Hristofyas'ın bilmesinde yarar var. E, o nedenle bozuldu Cumhuriyet. Ve o günden bugüne kırk beş yıldır Makarios'un doktora yaptığını bu sefer yüzde beş yüz çoğaltarak yapıyorlar. Biz Kıbrıs hükümetiyiz, siz azınlıksınız demek suretiyle. Bu felsefeyle bu iş yürümez.
Farkındalığı e, arttırmak için sanırım mektubu gönderdiniz Sayın Talat'a.
Evet. Evet.
E, geçtiğimiz zamanlar içerisinde Hristofyas'ın bir sözü oldu. Hangi amaçla yaptığı bu açıklamayı bilemiyorum ama e, işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde halkımızın Avrupa Birliği'ne girmeyi düşünmesinden dolayı olabilir ya da başka nedenler de olabilir. E, Hristofyas dedi ki Avrupa Birliği'ne gireceğiz zaten, yani garantiye ne gerek var? İşte askere ne?
Hayır, girdi, gir, Avrupa Birliği ülkesiyiz diyor.
Şey, Kuzey Kıbrıs içinde hani e, Avrupa Birliği'nde olmuş olacağız.
Evet. Evet. Evet.
Garantiye gerek yok şeklinde, hani garantörlere gerek yok dedi.
Ha, onun cevabı şu.
Evet.
Simitis gelip de demedi mi? Avrupa Birliği'ne Kıbrıs girmiştir, Enosis başarılmıştır. Niçin? Çünkü Türkiye yok orada. Yunanistan'la birleşme var Avrupa Birliği çerçevesinde. Ve eğer biz de e, uyum sağlayarak e, birleşirsek Rumlarla ve Türkiye üye olmadan, ne zaman üye olacağı bilinmeden e, Rumların yarı buçuk üyeliğini tamamlarsak, o zaman Türkiye'nin en kadim, en önemli hakkını ortadan kaldırmış oluruz. Nedir o? Türk-Yunan dengesidir. Bitiririz Türkiye'nin Kıbrıs üzerindeki hakkını. Lozan dengesidir çünkü. Ee, Kıbrıs Türkiye üye olmadan bir bütün olduğu zaman bile giremeyeceği bir yere Rumlar Yunanistan'ın şantajı İngiltere'nin desteğiyle girmiştir.
Kurulan denge.
Kıbrıs olarak girmiştir. Bunu her gün ve her saat bizim ve Türkiye'nin protesto etmesi lazım. Yoksa Kıbrıs üye oldu aman biz dışında kaldık diye elimizi ovuşturarak e, şey yaparsak hapı yutmuş oluruz. Efendim e, Avrupa Birliği kafi derecede garantiymiş. Peki Yunanistan Avrupa Birliği'nde değil mi? Yunanistan'daki Türk azınlığın hali ne?
Mesela.
E, adamlar e, çivi söker gibi en küçük haklarını e, al, almak için uğraş vermektedirler. E, burada burada e, üçüncüsü, Türkiye'nin Kıbrıs üzerinde Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili hakkı vardır ve altmış anlaşmaları ile bu stratejik ve güvenlik hakkını tescil ettirmiştir.
Gasp etmiş. Evet.
Bu, bu, bundan Türkiye vazgeçemez. Türk-Yunan dengesinden, Lozan dengesinden vazgeçemez.
Evet.
Ve dolayısıyla Kıbrıs'ın Türkiye'nin de üye olduğu bir yere girmesini tasvip etmemesi lazım Türkiye'nin. Ama buna rağmen Annan planına Türkiye'siz bizi birleştirip e, Avrupa Birliği'ne sokacak olan Annan planına Türkiye'nin evet demesi beni yaraladı, beni hayretlere düşürdü. Yani bu en önemli hakkından e, feragat ediyor gibi geldi.
Feragat etti.
Türkiye öyle mi değil miydi? Ha, şimdi anlıyoruz ki öyle değil herhalde ki Sayın e, Toptan, Sayın Çiçek, Sayın Gül e, bu yirmi beşinci yıl dönemi nedeniyle yaptıkları açıklama, açıklama, açıklamalarda ne demişlerdir?
on beş Kasım'da. Evet.
E, Annan planından önceki Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilmiş milli çizgiyi canlandırmışlardır. Kıbrıs'ın gerçekleri vardır. Bu gerçekler iki eşit egemen halktır. Bunların ayrı demokrasileridir, ayrı devletleridir. Türkiye'nin garantörlüğüdür. Bunları içermeyen bir e, hal çaresi kabul edilemez demişlerdir. Ha, bu yüreğimize su serpti, güzel. Ama aynı zamanda bunu söyleyen makamlar bunları içermeyen iki ayrı devlet yerine tek devlet, iki halk yerine tek halk, iki egemenlik yerine tek egemenlik ve garantileri de soru işareti halinde tutan bir süreci sonuna kadar desteklediklerini ve Sayın Talat'a güvendiklerini söylüyorlar.
Evet.
Şimdi ya o ya o. Birisi ikili, birisi tekli. Hangisine inanacağız? Biz ikisinin arasında kaldık.
Evet, çünkü e, Talat ile Hristofyas arasında imzalanan protokolde tek egemenlik konusu geçiyor.
Tek halk, tek egemenlik, tek devlet.
E, Türkiye diyor ki milli çizgi, bizim e, meclisimizde de aynı e, karar var oy birliğiyle.
Evet.
E, iki halk, iki devlet, iki egemenlik. Peki ne yapacağız şimdi? Hangisine inanacağız? Tabii.
Neyin görüşmesi yapılıyor? Çünkü protokol en başta bunun üzerine görüşmelerini bina ediyorlar.
E tabii.
Ee, orada ben
Bir, bir dağınıklık var hasılı. Bir bence e,
iletişim eksikliği mi var yoksa e, bu
hiç iletişim eksikliği değil. Şimdi Sayın Talat e, Ankara'ya gitti bugün yahut yarın gidiyor.
evet gitti.
İnşallah bu e, ikilemi ortadan kaldırır. E, ne yapacağını bilerek geri gelir.
Yuvarlak masa toplantısı var Ankara'da.
Evet.
Ee, yaklaşık bir saat önce de Sayın Talat e, Ankara'da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Dışişleri Bakanı'yla da saat on sekiz otuzda görüşecek bugün.
Güzel. Güzel.
Bu görüşmeler olacak. Ee, Türkiye'den farklı, Kıbrıs'tan farklı sesler çıkıyor. Ee, bu noktada bir müşterek zemin belki de bu toplantıdan sonra açıklanabilir.
Evet. E İnşallah yaparlar. Çünkü bu, bu böyle gitmez yani.
Peki e, Sayın Talat'ın Birleşmiş Milletler'e baskısı olabilir mi? Az önce dediniz ki e, Sayın Talat Birleşmiş Milletler'e şunu söylemeli. Hristofyas dünyaya geziyor. Mesela Moskova'ya gidiyor. E, Rusya Devlet Başkanı ile görüşecek Medvedev'le.
Evet, evet.
E, Sayın Talat da orada desin ki Birleşmiş Milletler'e madem böyle oluyor, e, ben de bir hafta sonra randevu istiyorum. Ben de gideceğim. Siz bu randevuyu ayarlayın. Yoksa müzakereler sekteye uğrayacak.
Evet. Evet.
Bunu söylediğinde bir baskı unsuru olabilir mi Birleşmiş?
E, en, en büyük baskı müzakerelerin sona ereceğidir. Ve cevap alıncaya kadar da müzakerelere gelmiyor diyeceksin. Sözde bırakmayacaksın.
Ve arkasında duracaksın diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Ama e, tabii o ikinci bir şeydir, yoldur. Birinci yol Hristofyas'a.
Hristofyas'a bunu söylemek gerekir.
Hristofyas'adır. Sen gitmeyeceksin. E, görüşmeleri bitireceğiz. Ondan sonra istediğin yere git.
Bu resmi görüşmede mi, baş başa görüşmede mi söylenmesi gerekir?
Söylesinler, nerede isterse söylesin.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hayır, resmileştirilirse en azından.
Ama söylediğini ve Hristofyas'ın cevabını halkın bilmesi lazım.
Halkın ilgisi azaldı mı sizce de?
Halk bunalmıştır ve bu ikilem içerisinde kalmıştır.
Çözüm süreci.
Ben e, televizyonlarda konuşan e, Kıbrıs uzmanlarını dinliyorum. Uzmanları e, tırnak işareti içinde söyledim. Efendim bizi hiç tanımayacaklarına göre efendim niye ısrar ediyoruz? Allah Allah. Seni e, tanımanın bir zamanı yok ki. Hiç tanımayacaklar diye senin e, karar vermen de mümkün değil. Çünkü sen bugüne kadar tanınma istemedin. Ve görüşmeler de tanınma istememe e, şartıyla başlatılmıştır. E, tanınma istiyorsan Rum'la birleşme görüşmesini durdurursun.
Sebeplerini açıklarsın. Dünyaya Rum'un sana yaptıklarını hepsini anlatırsın. Buna rağmen Rum uzlaşma istemedi ispat edersin. Ve dersin ki ben yine uzlaşmaya hazırım ama Çek ve Slovaklar gibi iki ayrı devlet esasında Avrupa Birliği'nin damı altında Türkiye'de üye olduğunda birleşmeye hazırım. Formül bu. Bizi kurtaracak e, esas formül budur. Çek, Slovak misali iki ayrı devlet kabul edilir.
Evet.
Böylelikle biz Rum'un yeniden bir anlaşmayı yırtıp atıp bütün Kıbrıs'ın hükümeti benim diyemeyeceğini garanti altına almış oluruz.
Evet.
Ve Avrupa Birliği damı altında birleşiriz. O zaman konuşacağımız ne kalır? E, hudutlarımız kalır ve Avrupa Birliği'ne ve Birleşmiş Milletler'de e, temsiliyet konusunda e, bulacağımız bir formül için görüşme kalır. Mal mülk meselesini de e, global bir şekilde halledersin. Tazminatlarla ve e, takasla halledersin.
Evet.
Bu iş biter. Ve evet, Kıbrıslılar, tek Kıbrıslı halkı yoktur. E, iki halk olduğuna göre e, kuzeye gelip yerleşecek yabancıların e, bir kotaya bağlanmasını da sağlarsın ve bunun için de Avrupa Birliği'nden derogasyon istersin. Almanya ile Hollanda arasında olduğu gibi. Derogasyon ne demektir? Sizin yasalarınıza göre Avrupalılar serbesttir, istedikleri yere giderler, yerleşirler. Herkes e, serbesttir ama benim güvenliğim açısından ve benim kendi idaremi devam ettirebilmem açısından özel bir şeye ihtiyacım vardır.
Ancak
Bu da böyledir. Ben bunu bir kotaya bağlayacağım dersin ve Avrupa Birliği'ne kabul ettirirsin. Biz bunu Annan zamanında istediğimizde reddedildi. Şimdi Rum diyor ki asla öyle derogasyon asla diyor. Tek, çünkü tek halk, tek Kıbrıslı diye kabul etmişsin. Asla olmaz, istemem diyor. Zaten o noktadan senin artık fire ver, ver, vermeye başladığını görmen lazım. Ee, ve orada diretmen lazım. Ya derogasyonlarda desteklerseniz bizi kota koyacağız. E, her Rum gelip de yerleşmeyecek, her Rum gelip de her şeyi almayacak. E, neticede bizi topraksız bırakacaklar ya. Netice, ne, ne, e, e, bütün şey, bütün durum bu.
evet. İş oraya gidiyor.
Tabii.
Ve o yüzden de delegasyonlara e, karşı çıkıyorlar herhalde.
Tabii.